Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde liste elemanlarının Dreamweaver içerisinde nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Listeler sıralı liste ve sırasız liste olmak üzere ikiye ayrılır. Şu an ekranda görmüş olduğunuz örneğimizde Türkiye'nin 6 tane ilini sıralamış olduk. Bu illerimizin her biri şu an bir paragraf değeri taşımakta ve bulunduğu yerde yer kaplamaktadır. Yalnız biz bunun daha hoş bir görüntü olabilmesi ve yerimizden tasarruf edebilmemiz için liste haline getireceğiz. İlk önce liste haline getirebilmemiz için liste haline gelmesini istediğimiz elemanları işaretliyoruz. Daha sonra özellikler denetleyicisinden liste butonuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir sırasız liste oluştu. Sırasız liste dememin sebebi başında liste değerlerinin başında herhangi bir alfabetik harf veya rakam bulunmamayışıdır. Liste elemanının sonuna gelip Enter tuşuna bastığınızda alt tarafa geçtiğinde yeni bir sırasız liste oluşacaktır.